Türk akıncıları bunlar. Osmanlılar geldi sonunda.
Sayıları az. Yine de tetikte olun.
Bu, bu hain Orhan için bugün biriniz, yarın hepiniz.
Alın şunu.
İmparator gülerek çıktı hanenizden. Bir anlam veremedik sultanım.
Memnuniyetinden ötürü. Biliyor, Mehmet tahta kalaydı şehrin elinden kayıp gideceğini.
Ordusuyla destek verecek mi peki?
Zaferde payı olsun istedi ama ben yüz vermedim. Kafir çizmesi İslam yurduna basamaz dedim. Haydi, bir şehir, bir taht bizi bekler. İvedi gidelim. Yaver ağa, Edirne'de de ahali işte böyle bekler bizi.
Gayrı ahalinin hasreti biter hünkârım.
İnşallah.
Sen nerelerdesin Mustafa?
Geldim işte. Ne yapacaksın nerede olduğumu?
Hayrola?
Biraz önce Osmanlı akıncıları surların önüne geldi.
Mehmet öldü diyor. Bana biat etmeye gelmişlerdir. Alaydınız ya içeri.
Sanırım bu sizin için.
İsmail Bey bu.
Mehmet. Mehmet. Mehmet.